Tamamdır Galip.
Babalar ne yapacağız?
Emir çok açık Yörük. Kılıç. Buradaki soydaşlarımızın hiçbirinin kılına bile zarar gelmemesi için sonuna kadar gideceğiz. Herkes hazır olsun.
Komutanım, keşke vaktimiz olsaydı da onları tahliye edebilseydik.
Herifler burnumuzun dibinde Bayram. Buna vaktimiz yok. Burada bir şeyler düşüneceğiz.
Komutanım, 100 metre yaklaşıyorlar.
Ateş için emrimi bekleyin Selçuk. Emrim olmadan hareket etmeyin.
Emredersiniz komutanım. Yüzbaşı, kuzeyden gitmemiz lazım. Orada şansımız olabilir.
Yanımızda siviller varken çatışamayız Bahtiyar. Ben bunu düşünüyorum.
Haklısın.
Sol taraftaki dörtlü indirelim mi komutanım?
Dördünü indirdin. Kalanı ne yapacağız Galip?
Allah kerim deyip devam ederiz komutanım, ne olacak?
Komutanım, yaklaşıyorlar.
Bozok baba, yapacak bir şey yok. Tim ikiye ayrılacak. Burada kalanlar Allah ne verdiyse savaşacak. Geri kalanlar da buradaki insanlarla beraber buradan çıkıp gidecekler.
Burada kalanların hiçbir şansı olmaz Yörük. Olmaz.
Babalar, demirden korksak trene binmeyiz. Ben kalırım.
Başlama gene manyak herif.
Ya baba erenler, bizim işimiz bu. Matematik belli. İki yüzbaşıyız. Bir yüzbaşı burada kalıp savaşacak. Diğeri de timin başında komuta edecek. Yani Yörük savaşacak, tim komutanı da insanlarla buradan gidecek.
Olmaz.
Komutanım ben de gönüllüyüm. Biz burayı tutarız.
Komutanım, ben de buradayım zaten.
Komutanım, ben de kalırım.
Üf, senin randevun var. Sen git.
Komutanım son 70 metre. Hatta daha da yakın.
Bekle. Kılıç. Biz teröristleri tutuyoruz. Bahtiyar'la Mehmet Emin sivilleri tahliye edecek.
Hakkınızı helal edin.
Komandir.
Lan! Lan Mehmet Emin!
Lan dur.
Mehmet Emin!
Düşərsə partlayacaq.
Mehmet Emin. Manyak manyak hareket yapma İlyas. Alın kontrole bombayı.
Mehmet Emin.
Dur İlyas. Abi.
Mehmet Emin. Bak beni deli etme.
Bunlar gəldilər. Digərləri də birazdan gələcək.
Lan takın şu bombanın pimini dedim.
Atışa bilməyəcəyik, vaxtımız yoxdur. Sonra çıxa bilməyəcəksiniz buradan.
Komutanım 20-30 metre.
Bekle. Bana bak tak dedim sana şu bombanın pimini, içeride siviller var tak.
Abi, mən onları öldürəcəm, siz də buradan çıxacaqsınız.
Mehmet Emin.
Abi, məndən işin olmasın. Qoy istəmədiyim bir şey olmasın. Mənim iki qardaşım var. Anam, atam var, ailəm var. Bəxtiyarın heç kimi yoxdur. Abi, Azərbaycan çox ağır günlər keçirdi. Çox itki vermişik.
Bunları daha görmək istəmirəm. Bura mənim torpaqlarımdır. Sizi buradan mən çıxartmalıyam. Yolu açım, buradan çıxın gedin. Ondan sonra sənlə. Nə istəsən eləyərsən.
Siviller var Yörük. Olmaz.
Amma onsuz da vaxtınız yoxdur, çıxmalısınız buradan.
Mehmet Emin.
Mehmet Emin.
Abi.
Yapma.
Türkiyəyə gedəndə mənim də əvəzimə heyvalı tostu yeyərsən, yaxşı? İgid qardaşım.
Komutanım geldiler.
Teğmenim.
Emredin komutanım.
Sivilleri tahliyeye hazırlayın. Buradan çıkıyoruz.
Emredersiniz.
Komutanım hadi.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu Resulullah.
Ne yapıyorsun? Geri geç. Geri dön. Geri geç.
Tamam, durun. Ateş etmeyin. Teslim oluyorum.
Ne yapıyorsun? Hey, gel geri.
Tamam.
Komutanım.
Komutanım Mehmet Emin. Mehmet Emin gidiyor komutanım.
Müdahale etmeyin Selçuk.
Yaklaşma, dur orada.
Teslim oluyorum.
Ellerini havaya kaldır çabuk.
Komutanım. Ne yapıyor bu?
Sana ellerini havaya kaldır dedim.
Yaşasın Qarabağ. Yaşasın Türk dünyası.
Ellerini aç.
Yaşa Mübariz.
Yoksa vururum.
Kılıç. Harekete geçin hadi teğmenim. Hadi buradan çıkıyoruz.
Emre.
Ne oldu? Nerede bu?
Bilmiyorum.
Lazar ne oluyor?
Bilmiyorum Karon. Ama şimdi bizim adamlar öğrenecek. Öndekiler! Gidin bir bakın. Acele edin hadi.
Gözünüzü dört açın. Etrafa dağılın haydi.
Yüzbaşım. Gördün mü ne yaptı Mehmet Emin?
Bahtiyar. Hadi. Hadi Bahtiyar. Hadi.
Aha. Geliyor sıçanlar. Çiğdem baba. İki tanesi kaldı. Biri burnunu gösteriyor. İndirebilir misin?
Göstermese de indiririm komutanım.
Helal kız sana. Boynuz kulağa geçermiş erenler. Burada kulak ben oluyorum tabii.
Sağ olun komutanım.
Tezahürata gerek yok komutanım.
Yürü lan zibidi.
Ne yapıyorsun yüzbaşı? He? Sivillerimi kurtarıyorsun. Kurtar tabii. Aferin. Aferin. Nereye götürüyorsun onları? He?
Bahtiyar, gerçekten çok üzgünüm. Ama Mehmet Emin olmasaydı buradan ne biz ne de bu siviller sağ çıkamazdık. İmkansızdı.
Haklısın Kaan. Haklısın da. Ama yine de insanın canı acıyor kardeşim.
Hadi abi, çıkalım buradan. Sivilleri de çıkartalım. Ki Mehmet Emin'in gözü arkada kalmasın. Hadi.
Tut şunu. Dürbün attı bana. Gidiyorlar. Köylüler, Türk askerleri. Gidiyorlar.
Emin misin Velid?
Karona haber ver hemen. Gidiyorlar.
Karon, köylüler gidiyor. Hem de askerlerle birlikte gidiyorlar.
Öyle mi?
Karon, adamlar gidiyor diyorum.
E bırakın gitsinler.
Delirdin mi sen?
Yo, delirmedim. Lazar, sadece size söyleneni yapın. Bırakın gitsinler. Siz sadece harekete hazır olun. Tamam mı?
Bak bu heriften çok sıkıldım, tamam mı? Bu adam psikopat, delinin teki.
Ne diyor?
Ne mi diyor? Bırakın gitsinler diyor. Aynen böyle söylüyor. Bırakın gitsinler.
Eyvah. Tamam.
Manyaksınız ha. Hepiniz manyaksınız.
Haydi.
Ne diyorsun bu işe?
Hangi işe babalar?
Herifler bizim bütün iletişimi kesti. Uydu onların kontrolünde. Biz de bu köyden elimizi kolumuzu sallaya sallaya çıkıyoruz, öyle mi?
Babalar, ben kolay işleri sevmem. Kolay işlerden işkillenirim. Anladın mı? Kıllanırım. Bu işte kolay oldu. Bak Kaan Baba, ben hayatta iki şeyden korkarım. Bir, yengen Gökçen. İki, kolay biten işler. Biz o köyden o kadar kolay çıkmamalıydık. Ben sana söylüyorum bak. Şuraya yazıyorum. Bu işte kesin bir var.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun da devam edeceğiz. Başka çaremiz yok. İlyas!
Emret komutanım.
Emre'yle yer değiştir aslanım, haydi.
Emredersiniz komutanım.
Emre değiştin oğlum İlyas'la.
Emre abi. Değişelim.
Nasılsın Bahtiyar, iyi misin?
Hiç iyi değilim Kaan. Hiç iyi değilim.
Kolunda falan bir sıkıntı varsa söyleyelim, Bayram halletsin hemen.
Ya kolum umurumda değil. Keşke dibinden kopsaydı da Mehmet Emin'e bir şey olmasaydı.
Şehitlik bizim gölgemizdir Bahtiyar. Bizi kolumuzdan ne zaman tutup götüreceğini bilemeyiz. Bugün Mehmet Emin'in günüydü. O da şehadeti tattı. Toparla kendini.
Kaan, bana söz ver. Bana söz ver ki bu sivil insanları emniyete aldıktan sonra geri döneceğiz ve Mehmet Emin'in kısasını alacağız.
Sana sözümdür Bahtiyar. Bunun hesabını soracağız. Hepsini. Hepsini. Ama önce hesabını soracağımız canların güvenliğini alacağız. Tamam. Önceliğimiz bu.
Eyvallah kardeşim.
Asker yavaş lan. Dadaş hayat bunlara güzel be.
Hiç sorma komutanım ya. Allah analı babalı büyütsün vallahi. Allah acılarını göstermesin. Melek bunlar ya, melek komutanım ya. Şunlara bak ya.
Vallahi bizim canavar da emeklemeye başladı. <laughs> Yemin ediyorum koltukların kenarını kemiriyor.
Maşallah komutanım, maşallah sıpaya.
Ellerinden öper. Ya bu arada bizim canavardan bahsetmişken aklıma şey geldi ya.
Ya komutanım bak yine başlama ha. Dağın başında olana kız bulmam lazım falan diye ya. Tövbe tövbe Allah Allah.
<laughs> Lan ne pimpirikli adamsın sen ya. Onu demeyeceğim. Senle benim oğlanın şeyini, sünnetini beraber yapsak da fiyattan kırpsak diyorum ha.
Ya komutanım, ya bizim Eren sünnet oldu zaten ya. Daha neyini kestireceğiz? Ha?
Allah Allah.
Tövbe tövbe ya.
Bir daha kestirelim. O kadar hatırımız yok mu?
Tövbe tövbe ya vallahi Allah. Bak nasıl sinirlendim yine ya. Emre, Yörük Yüzbaşı'nın yanına geç. Ben kafayı yiyeceğim yoksa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.